Türkiye'nin ve öğrencilerin kanalı Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba.
Ulaştırma Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Selin var.
Ben de Şevval Özer, Ulaştırma Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ulaştırma Mühendisliği Yalova Üniversitesi'nde kurulmuştur. İlk olarak karayolu, demiryolu projelendirme,
Çeşitli fuarlara gidip orada deneyim kazanmaya çalışıyoruz. Mezun öğrencilerimiz de hala üyemiz sayılıyor. iki yüz öğrenci mevcut. Dördüncü Ulaşımda Aklın Yolu Ödülleri olarak medya ödülüne layık görüldük.
sekiz oturumdan oluşan ve on yedi konuk ağırlayarak düzenledik ve online bir çalıştay oldu. E, zaten çok güzel geri dönüşler aldık.
Biz her sene ulaştırma mühendisliği öğrenciler olarak ulaşım günleri düzenliyoruz. Bu ulaşım günlerinde de sektördeki önemli yöneticilerle tecrübe paylaşımları sağlayarak kendimiz onların tecrübelerinden faydalanarak aslında nerede uzmanlaşmak istediğimizi ve onların tecrübeleriyle nasıl bir yol izlememiz gerektiğini öğreniyoruz.
Öğrenci Kulübü'nün programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Türkiye'nin ve öğrencilerin kanalı Üniversite T V ekranlarından herkese merhaba. Öğrenci Kulübü'nün programıyla karşınızdayız. Bugün, bugün stüdyolarımızda Yalova Üniversitesi öğrencileri var. Yalova'dan geldiler ve Ulaştırma Mühendisliği Kulübü ile ilgili bizlere bilgiler verecekler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, sizi Selin'den başlayarak biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ulaştırma Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Selin var. Aynı zamanda Ulaştırma Mühendisliği Kulüp Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Harika. Şevval, sevgili Şevval, seni biraz tanıyalım.
Merhaba, ben de Şevval Özer, Ulaştırma Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bölüm öğrenci temsilciliği yapıyorum. E, kulübümüzün başkan yardımcılığını ve Yalova Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Konsey Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Oo, harika. Çok güzel aktif arkadaşlarımızla bugün birlikteyiz.
Hı hı.
Ulaştırma Mühendisliği dediğimizde aslında baktığımızda bütün fakültelerde farklı farklı bölümler tanıyoruz.
Hı hı.
Ee, birçok mühendislik aslında ortak ama ulaştırma mühendisliği dediğimizde biraz kulağa farklı geliyor. Biraz bölümü, e, bölüm temsilcimizden o zaman tanıyalım.
Tabii ki şöyle, Ulaştırma Mühendisliği Kulübü Yalova Üniversitesi, öncelikle Ulaştırma Mühendisliği Yalova Üniversitesi'nde kurulmuştur. İlk olarak e, kurucumuz da Profesör Doktor Rafet Bozdoğan'dır. E, bu bölüm kurulurken amaç biraz daha hayatımızın e, özelleşen kısımları, yani en fazla sürekli sektörde ulaşım alanında bir e, ihtiyaçlar doğuyor. Trafik hayatımızın her yerinde. Bu yüzden de bu ihtiyaçlar doğrultusunda çıkmış bir mühendisliktir. Böyle özelleşmiştir. Ee, onun haricinde biz neler yapıyoruz mesela? Karayolu, demiryolu projelendirme, e, yol yapım, bakım, onarım. Onun haricinde E, lojistik alanında uzmanlığımız var. E, karayolu, demiryolu projelerinde, planlamada, e, birçok, e, konuda aslında uzmanlık alanlarına sahip bir bölümümüz.
O zaman doğru anladım. Türkiye'de tek Yalova Üniversitesi'nde var. O zaman Türkiye'nin e, on, ama on yıldır var değil mi?
Evet, şu an.
on yıldır
Evet.
Evet.
mezun veriyor.
Hı hı.
O zaman Türkiye'nin gene ilkleri arasındasınız.
Evet.
Evet.
İlk ulaştırma <laughs> mühendisleri diyebiliriz değil mi?
Evet.
Evet.
O da çok güzel bir şey. Peki ulaştırma mühendisliğinde şunu da sormak istiyorum. Şevval'le soracağım. Sonra senin seninle devam edeceğim. E, bayan oranı, kız öğrenci oranı. Çünkü mühendislik fakültelerinde
Hı hı.
Evet.
biliyoruz kız oranı hep azdır ama işte çevre mühendisliği, tekstil mühendisliğinde yoğunluk biraz artar.
Hı hı.
Evet.
Ulaştırma mühendisliğinde durum nedir?
Şöyle aslında mesela makineye veya işte elektrik elektroniğe baktığımızda bizimkinde daha fazla bir, e, bayan, e, öğrenci kitlesi var. Neden? Çünkü diğerlerine bir girdiğinizde sınıfta çok fazla bir erkek yoğunluğu olur ama bizde öyle değil.
Evet.
Çok şükür ki öyle değil. E, bizde kızlar da gerçekten yani bunu severek yaptıklarını biliyorum. Ki yani planlama, projelendirme, yani herkesin yapabileceği bir kısımlar olduğu için sürekli şantiyede değil de başka ofis alanlarında da çalışabildiğimiz için gerçekten oran bizde biraz daha yüksek.
O güzel.
Evet.
Hı hı.
Eşitlik var o zaman.
Var var, biraz daha var.
Harika. Peki o zaman seninle seninle devam etmek istiyorum.
Tabii.
Ulaştırma Mühendisliği dedik ama aslında Ulaştırma Mühendisliği Kulübü'nü de tanıtacağız bugün burada.
Evet.
Ulaştırma Mühendisliği Kulübü Başkanı olarak Ulaştırma Mühendisliği Kulübü'nü biraz tanıyabilir miyiz?
Hı hı. Tabii biz, e, öğrenci, ulaştırma mühendisliği öğrencilerinin kurduğu bir kulübüz. E, on yıldır faaliyet gösteriyoruz. E, kulüp olarak teknik gezilere ağırlık veriyoruz, saha gezilerine, e, çeşitli fuarlara gidip orada deneyim kazanmaya çalışıyoruz kulüp olarak. Aynı zamanda online etkinlikler düzenleyerek de aktif bir şekilde sosyal medyayı kullanmaya çalışıyoruz.
Harika. Başkanlığınız bu yıl mı başladı?
Bu yıl başladı.
Çok güzel. Sizin için de çok farklı bir deneyim oluyor aslında değil mi?
Evet, öyle.
İlk defa e, aslında kulüplerde başkanlık yapmak, bir ekibi yönetmek, ileriki zamanda da aslında ofiste bir takım yönetmek değil mi?
Evet.
Ekip liderliği aslında size çok fazla kazançları olarak kazançları oluyor. Bunu da ilerleyen zamanda daha da net görmüş olacaksınız.
Hı.
Peki ulaştırma mühendisliği deyince e, hangi mühendisliklerle karıştırıyor insanlar bunu? Biraz da ona değinelim istiyorum. Çünkü yeni bir mühendislik, sizin fakülte, sadece sizin üniversitenizde olan bir bölüm.
Evet.
Ee, çok özel bir durum bu. Çok güzel bir durum. Çünkü birçok teknik üniversitede birçok mühendislik vardır. Önce aslında teknik üniversitelerde açılır ve daha sonra e, diğer üniversitelere yayılırken sizin üniversiteniz bu anlamda Türkiye'de bir alana öncülük etmiş aslında.
Evet.
O yüzden ulaştırma mühendisliği dediğimizde hangi mühendisliklerle karıştırılıyor Selin?
Ee, öncelikle inşaat mühendisliğiyle karıştırılıyor. Bunun sebebi de biz aslında inşaat mühendisliğinden kopmuş bir bölümüz. Ee, bilgisayar mühendisliğinden yazılım mühendisliğinin ayrılması gibi. Çünkü ulaşım alanında ihtiyaçlar arttı ve bu yönde de yatırımlar daha fazlalaştı. Bu yüzden ulaştırma mühendisliği bölümü kurulduğunda bizim, e, doğrudan amacımız ulaşım sektöründeki güncel problemlere çözüm üretmek. E, Rafet hocamız bu bölümü kurduğunda da bunu amaçlamıştır. Belki ilerleyen yıllarda da sadece ulaştırma mühendisi değil de lojistik mühendisi de olacak ki yurt dışında bunun birçok örneği var. Veya biz yüksek lisansımızı tamamladığımızda trafik mühendisi olarak da nitelendirilebiliyoruz aslında.
Trafik mühendisliği kavramı Türkiye'de var mı şu anda?
Var. Yüksek lisansını, e, trafik alanında, trafik ve sinyalizasyon alanında tamamladıklarında, e, lisans öğrenci, yani yüksek, yüksek lisans öğrencileri trafik mühendisi olarak ünvan sahibi olabiliyorlar.
Ama lisans olarak trafik mühendisliği var mı?
Yok.
Yok.
Yok değil mi? O yok.
Hı hı, ulaştırma mühendisliği var.
Çünkü onu ulaştırma mühendisliği sadece.
Evet.
O yüzden gene de spesifik bir bölümü.
Tabii ki aslında şöyle de dünyada Transportation Engineering bayağı önemli bir mühendislik dalı. Bizim ülkemizde yeni yeni tanınmaya başlandı.
Aa, aslında baktığımızda dünyada çok fazla yaygın olduğunu
Tabii ki.
Evet.
Hı hı.
söyleyebiliyoruz. Çok güzel. O zaman e, bizim ülkemizde de gitgide daha fazla yayılacaktır.
Evet.
Bunu anlamış oluyoruz buradan. Peki Şevval'le devam etmek istiyorum. Şevval, e, kulüpte de aktifsin, fakültede de aktifsin ama e, Ulaştırma Mühendisliği Kulübü daha çok kimlere hitap ediyor?
Hı hı. Daha çok öncelikle zaten kulüp üyelerimizin hepsi kendi bölüm öğrencilerimizden oluşmakta. Ama biz yaptığımız yayınlarda, e, dediğiniz gibi hangi mühendisliklerle bağlantılı demiştik. Mesela harita mühendisleri. O yüzden harita mühendislerine de hitap ediyoruz. Veya inşaat mühendisleri, onlara da. Onun yanı sıra şehir ve bölge planlama veya ulaşım sektörüne ilgi duyan ve bu bölümde, e, yüksek lisans yapan tüm insanlara, tüm bireylere aslında hitap ediyoruz.
Harika. O zaman e, aslında bütün mühendisliklere ufaktan da olsa
Evet.
Hı hı.
aslında bağlantınız var.
Evet.
Herkese de kapınız açık anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Herkes de kabul edebiliyorsunuz. Peki kaç üyeniz var Selin?
Şu an, e, mezun öğrencilerimiz de hala üyemiz sayılıyor. iki yüz öğrenci mevcut.
Hı hı.
Çok güzel. Peki e, yaptığınız etkinliklerden biraz bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, aslında çok güzel sosyal medyada bir ödül aldınız, değil mi? Bir medya ödülüne sahipsiniz.
Evet.
O zaman bunu başkanımızdan dinleyelim. Bu ödülü biraz bize anlatın lütfen.
Tabii bu ödülü aslında önceki başkanımız Uğur Tekin, e, başkanlığındayken aldık. Biz de o sırada ekipteydik aslında. E, Akıllı Ulaşım Sistemleri Derneği var bizim sektörümüzde çok önemli olan. E, biz pandemi döneminde çok aktif etkinlikler düzenleyerek pandemi dönemini çok verimli geçirdik. E, Ulaşım Ana Haber ve e, beş M bir K ve Merak Ettikleriniz adı altında ulaşım sektörüyle ilgili güzel yayınlar düzenledik. Bunun karşılığı olarak da e, dördüncü Ulaşımda Aklın Yolu Ödülleri olarak, e, medya ödülüne layık görüldük bu dernek tarafından. Bizim için tabii ki çok mutluluk ve gurur verici bir ödül olmuştu.
Harika, çok güzel. Yani kısa bir, sizin de başkanlık döneminize denk geliyor sonrasında ödülün devamı.
Evet.
Hı hı, tabii ki.
Bu da sizin için güzel bir, evet, çok motive edici, çok harika bir dönem olmuş, zamanlama olmuş.
Motive edici.
Kulübünüzün etkinliklerinden, bu seneki yaptığı çalışmalardan, pandemide çok fazla etkinlik yaptınız dediniz, oraya da geleceğim mutlaka.
Evet.
Öncelikle bu seneki yaptığınız çalışmalardan sevgili Şevval senden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki şu ana kadar, e, bu dönemde bir Avrupa Hareketlilik Haftası var aslında on altı ve yirmi iki Eylül arasında. Bu dünyaca ünlü zaten. Dünyada sürekli kutlanan bir şey. Biz de burada, e, Avrupa Hareketlilik Haftası çalıştayı düzenledik. Sanıyorum ki sekiz oturumdan oluşan ve on yedi konuk ağırlayarak düzenledik ve online bir çalıştay oldu.
E, zaten çok güzel geri dönüşler aldık. E, onun haricinde e, Kasım ayında e, dünyaca ünlü yine dünyada üçüncü en önemli demiryolu fuarına katılım sağladık. Oradan da sektörde olan e, hem sektördeki yenilikleri takip ettik hem de orada sektör yöneticileriyle e, bir iletişimimiz, onların tecrübelerinden faydalanma fırsatımız oldu.
Çok güzel, çok harika etkinlikler.
Hı hı.
Yani ikisi de e, hem dünyadan da örnekleri
Evet.
Hı hı.
alıyorsunuz hem bölümünüzde buluşturuyorsunuz. Gerçekten çok sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hem bölüm olarak farklı bir bölüm ve bölüme de fark katıyorsunuz.
Evet.
Bu da çok değerli.
Teşekkürler.
E, peki bu sene yapmayı planladığınız etkinlikleri başkanımızdan alalım.
Tabii biz her sene e, ulaştırma mühendisliği öğrenciler olarak ulaşım günleri düzenliyoruz. Bu ulaşım günlerinde de sektördeki önemli yöneticilerle tecrübe paylaşımları sağlayarak kendimiz e, onların tecrübelerinden faydalanarak aslında nerede uzmanlaşmak istediğimizi ve onların tecrübeleriyle nasıl bir yol izlememiz gerektiğini öğreniyoruz. Bu sene dördüncüsünü planlamayı planlıyor, e, planlıyoruz. Aynı zamanda Ankara'da haftaya gerçekleşecek olan akıllı ulaşım sistemleri zirvesi olacak. Tekrar e, oraya bir teknik gezi düzenlemeyi planlıyoruz. Onun dışında az önce bahsettiğim Ulaşım Ana Haber, beş N bir K ve merak ettiklerimiz gibi canlı yayınlarımıza da devam etmeyi planlıyoruz. Bunlar için de çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel. Hakikaten aktif olmanız ve özellikle bayanların kulüpte aktif olması benim daha da hoşuma gitti <laughs> aslında.
Evet. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, teknik geziler yapıyoruz dediniz. Peki e, teknik geziler devam edecek mi? Onunla ilgili farklı planlar var mı?
Teknik gezilerimiz devam ediyor tabii ki. Şu an işte akıllı ulaşım sistemleri e, zirvesi var. E, şu an planlanan bu, buraya gideceğiz ama her seferinde biz tabii ki sektörü takip ediyoruz. Hocalarımız da sağ olsun, onların desteği çok önemli bizim e, açıdan.
Evet.
Kesinlikle.
Onlar da işte duyduklarında veya özellikle kulübümüze davet ediliyoruz. Yani bir davetiye gönderiyor. Bu davetlere de biz icap etmemiz gerekiyor tabii ki. Gitmeye çalıştığımız, yani her yere gitmeye çalışıyoruz açıkçası.
Evet, ulaşım hem çok önemli e, ve ulaşım bu kadar önemliyken hani tek alanda da tek olmanız
Evet. Evet.
Evet.
sizin için artı olmuş gerçekten.
Tabii ki.
Aynı zamanda daha önceki mezunlarımız, biz pandemi dönemine denk geldiğimiz için maalesef ona denk gelemedik.
Evet.
Ee, okulumuz, yani bölümümüz e, bazı belediyelerle işbirliği yaptığı için proje bazlı olarak bizi davet ediyorlar. Biz de yani mezunlarımız aktif şekilde orada rol alarak hani hem sektörün içine giriyorlar hem deneyim kazanıyorlar. Böylece Şanlıurfa'ya ve Denizli'ye gidip oradaki belediyelerde ulaşım birimlerinde çalışma imkanımız olmuştu daha önce teknik gezi kapsamında.
Çok güzel. Peki arkadaşlar, ulaştırma mühendisliği deyince, ulaştırma deyince benim aklıma sadece kara ulaşımı gelmiyor. Tabii ki
Evet.
Hı hı.
raylı sistemler okey var ama deniz ulaşımı da sizin proje, sizin e, alanınıza giriyor mu?
Evet, limanlar işletmeciliği gibi derslerimiz
Hı hı.
Hı hı.
var. Ee, aynı zamanda hava e, limanlarıyla alakalı dersler de görüyoruz. Hani aslında ulaşım denilince dediğiniz gibi daha çok karayolu ve raylı sistemler geliyor akıllara ama akıllı ulaşım sistemleri, lojistik gibi alanlarımız da var.
Hı hı.
E, bu konularda uzmanlaşabiliyoruz.
Evet, çünkü Türkiye'de sanıyorum e, deniz ulaştırmacılığı, yani de, üç taraf denizlerle çevrili bir ülkeyiz ama deniz ulaşımı biraz bizde e, zayıf kalıyor.
Evet.
Sadece İstanbul'da çok yaygın, evet, Bursa İstanbul arası da şu an feribotlar vesaire var
Hı hı.
Evet.
ama e, küçük alanlarda, küçük şehirlerde, küçük ilçelerde baktığımızda deniz, küçük e, hatta gölet tarzı değil mi?
Evet.
Oralarda ulaşımla ilgili herhangi bir çalışma, e, bir yönetmelik olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalar var mı bildiğiniz?
Şu an benim yok aslında.
Evet, o zaman yani öyle bir e, tabii ki zamanla daha çok e, farklı bölümlere de ulaşacaksınız ama ulaşım deyince sadece aklımıza hep böyle kara ulaşımı, işte metrobüsler, demir raylı araçlar geliyor ama aslında bu
Evet. Evet. Evet.
Daha ayrıntılı var.
işin bir de deniz boyutu var değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz.
Hı hı.
Kim bilir sizler neler projeler, nasıl projeler yazacaksınız oralarla ilgili.
Evet.
Bu açıkları kapatacaksınız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü hakikaten farklı bir gözle bakacaksınız. Çünkü mühendis gözüyle bakıyorsunuz ama bir de bayan gözüyle bakacaksınız olaya. Daha da estetik katacağınızı da düşünüyorum.
Evet.
Hakikaten şehirde daha güzel bir yere vardı ya yurt dışında.
Teşekkür ederim.
Araçlar pembeye boyanmış. Bütün <laughs> artık sizden de farklı değil mi?
Evet.
Ulaşım fikirleri çıkacaktır mutlaka. Peki arkadaşlar, tekrar bölümünüze gelecek olursak. Bölüm mesleki gelişiminize mutlaka çok katkı sağlıyor.
Evet.
Bunu kanıksayamayız ama bir de sizden dinleyecek olursak bölümünüz, şu an okuduğunuz bölüme bu kulübünüzün nasıl bir katkısı oluyor? Sizin aktif olmanız, burada yaptığınız çalışmalar. Selin, seninle başlayalım lütfen.
Şöyle ki, e, biz zaten online seminerler düzenleyerek aslında ders niteliğinde ama ders olmayan daha çok tecrübelerle böyle bir, e, üst seviye yöneticilerin daha çok bize kardeşleriymiş gibi anlattığı seminerlerle, e, sıkılmadan çok güzel kendimize dersler çıkartıyoruz. Sektör hakkında güzel bilgiler ediniyoruz. Bunun yanı sıra online eğitimler düzenledik. Bizim için önemli olan Q G I S, Netcad gibi, e, programlar var. Bunların eğitimlerini düzenleyerek okulda gördüğümüz derslerin yanı sıra hani kendimizi geliştirmek için kulüp olarak da, e, eğitimler düzenlemekteyiz. E, onun dışında mesela stajlar yapıyoruz. Bu stajları da tabii ki bu yayınlarda, e, tanıştığımız insanlara göre işte ben evet bu alanda staj yapmak istiyorum diye belki kafamızda bir şeyler şekilleniyor. O şekilde yol izleyebiliyoruz aslında.
Çok güzel. Ee, Şevval, senden de dinlemek istiyorum. Çünkü hem kulübü temsil ediyorsun hem bölümü ve fakültede de aktif e, konseyde de rol alıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü öğrenci konseyinde rol almak çok keyiflidir. Çünkü bütün üniversitenin nabzını tutuyorsun aslında. Sadece bölümle, evet, sadece bölümle ve üniversiteyle, bölümle ve kulüple sınırlı kalmıyorsun aslında.
Tabii ki öğrencilerin talepleri.
Öğrenci konseyinde olmak tüm Yalova Üniversitesi'nin nabzını tutmak aslında. O yüzden biraz da senden bu şekilde hani aktif olmanın, işte e, gerek konseye, gerek kulübe, gerek e, temsilcilikte olmanın artıları neler olacak senin için?
Evet, doğru. Şöyle öncelikle şuradan başlayayım. Mesela ulaştırma alanı çok fazla geniş bir alan. Biz de mesela bu fuarlara gittiğimizde bizler kendilerimize zaten çok fazla, eee, tecrübe katmış oluyoruz. Çünkü o insanlarla iletişim kurduğumuzda Hiç ulaşım alanının bilmediğimiz farklı yönlerini de keşfediyoruz açıkçası. Sonra bu yönleri dediğiniz gibi konseyde insanlar bir talep, e, yaptığında ya biz şu etkinliğe gitmiştik, bu etkinlikte şöyle bir şey olmuştu, biz de acaba böyle bir şey mi düzenlesek gibi okulumuzdaki etkinlikleri aslında uyarlamaya çalışıyoruz. Hatta etkinlik uyarlarken de konuk alacağımız insanları yine bu çevreden seçme fırsatımız doğuyor. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj.
Çünkü müthiş bir network sağlıyorsunuz
Evet.
Evet, evet.
gittiğiniz zaman. O çok değerli değil mi?
Aynen öyle.
Zaten, e, biz mesela daha önceki yaptığımız programlarda da her zaman söylüyoruz.
Tabii ki.
Yani on sekiz yirmi beş yaş arası tam kimliğinizin ve birçok, e, aslında baktığımızda e, sistemin oturduğu bir dönem
Doğru.
Evet.
sizin için.
Hı hı.
E, mesleği tanıyorsunuz, kendinizi tanıyorsunuz, ilerideki hayatınızı planlıyorsunuz.
Elbette.
E, bu hayatı planlarken de hem bu, e, kulüp çalışmaları, bu aktifliğiniz, bu network, bu işte ilişki yönetimi değil mi? Sonuçta siz şu an bir ekibi yönetiyorsunuz.
Evet.
Doğru.
Siz bir ekibin içindesiniz ve ekibin dinamikliğini kontrol ediyorsunuz ve birçok aslında alana bağlantı sağlıyorsunuz.
Hı hı.
E bunlar sizin ilerleyen hayatınızda çok büyük katkı sağlayacak. Bu aslında yadsınamaz. O yüzden bu kimlik gelişim dönemini çok keyifli atlatmanız size ileride çok çok daha büyük faydalar sağlayacaktır mutlaka. Peki arkadaşlar, teknik gezilerden de bahsettik. E, kulübünüzü kimlere hitap ettiğini de bahsettik ama iki yüz üyeniz var. Bence ben her zaman şunu söylüyorum. Buraya gelen temsilci olan iki arkadaş geliyor ama bu kulübün arkasında aslında e, çok
Hı hı.
Emeği olan.
Evet.
değil mi büyük bir ekip var. Bence
Evet.
Evet.
buradan o ekip arkadaşlarınıza çok değerli o iki kişiye ayrı bir selam gönderin. <laughs>
Evet, zaten, e, o ekip arkadaşlarımız sosyal medyada çok fazla aktif rol oynuyorlar. Kendileri hep arka planda olsa da yani, e, emekleri sa-, kesinlikle, e, inkar edilemez.
Evet.
Aynı zamanda sadece ekip arkadaşlarımız değil, bölümümüzde çok fazla bir aile potansiyeli, bir sıcaklık var.
Bölüm hocalarımız.
E, tüm hocalarımız da bizden hiçbir zaman desteklerini esirgemiyorlar ve yaptığımız işlerden tebrikler çocuklar, işte çok iyisiniz, çok güzel bir geri dönüş aldık demeleri bile bize hem destek hem motive kaynağı oluyor. Biz buradan hem, e, ekipteki arkadaşlarımıza hem de tüm bölüm hocalarımıza teşekkürlerimizi iletelim.
Evet.
Evet, çok güzel. Bu çok değerli bizim için.
Evet.
Çünkü hakikaten, e, sizin arkanızda dediğiniz gibi hocalarınız, çok değerli
Hı hı.
Evet.
hocalarınızla birlikte aslında, e, bu çalışmaları yürütüyorsunuz.
Hı hı.
Bu çok çok güzel, keyifli bir ekip çalışması aslında.
Tabii ki.
Evet.
O yüzden bu tüm ekibi de buradan unutmadan, e, onlara sevgilerimizi gönderelim. Arkadaşlar şimdi İstanbul'un Yalova'dan geldiniz. Aslında biz, e, şunu da sizden duymak istiyoruz.
Hı hı.
Biraz kısaca, e, bölümü tanıdık aslında, e, kulübünüzü de biraz tanıdık ama biraz da Yalova Üniversitesi'nden bahsedelim istiyorum. Yalova'da öğrenci olmak nasıl bir duygu?
E, Yalova'da öğrenci olmak, şimdi şöyle bir şey var, en azından bir deniz, e, şehri olmasından dolayı insanlara cazip geliyor. Açıkçası konum olarak baktığımızda da hem İstanbul'a yakınlığı hem Kocaeli'ye, Bursa yani büyük şehirlere yakınlığından dolayı talep de fazla zaten. E, şu an ama bölümümüz, e, tüm kampüsümüz iki bin on iki yılında yani Yalova Üniversitesi kurulduğu için daha, e, gelişme aşamasında, daha fazla, e, sürekli tamamlanan, tamamlanmaya çalışan, e, aktiviteler var. Yani daha tam oturmamış ama biz öğrenciler olarak işte bu bir sürü de kulübümüz var. Bu kulüp arkadaşlarımız ve işte öğrenci temsilcilerimizle birlikte Fakültelerimizi, e, ya da yerleşkemizi tabii ki daha iyi yerlere, e, çalı-, taşımaya çalışıyoruz. Sadece yönetim değil, biz de öğrenciler olarak Yalova Üniversitesi kampüsünün gelişmesi doğrultusunda çalışmalar yapıyoruz.
Harika. Peki Selin, e, biraz da senden alalım. Yalova Üniversitesi'nde okuyorsun. Yalovalı mısın?
Yalovalı değilim, Mersin'de yaşıyorum.
Çok güzel. O zaman dışarıdan gelen bir öğrenci olarak dışarıdan bir gözle Yalova Üniversitesi'ni değerlendirmeni istiyoruz.
Aslında evet. Tabii ben aslında Mersin tabii ki Yalova'dan daha büyük bir şehir. Mesela ben sıcak bir yerde yaşıyorum. Yalova'nın havası tabii ki daha soğuk. Ama geldiğimde hani o sıcaklığı hissedebiliyorum. Başta belki çok zorlanırım diye düşünmüştüm. Ama hani gerek belki de bölümümü çok sevmem, hocalarımın katkısıyla e, adapte olmam da çok kısa sürdü. E, arkadaşımın da söylediği gibi konumu çok güzel olduğu için mesela İstanbul'a gelmemiz çok kolay. Bu yayın için de aynı şekilde hemen ulaşabildik.
Hı hı.
Veya hani e, küçük bir şehir evet ama belki de büyük şehir yorgunluğunu bize yaşatmıyor. Bir öğrenci için de mesela e, okulla bir alışveriş merkezine gitmek arasında hani çok kısa bir mesafe olduğu için bunlar bizim için çok avantaj. Çünkü hani süreyle yarışıyoruz bu koşturmaca içerisinde.
Evet, evet. Zaman size kalmış oluyor aslında.
Evet.
İstanbul'da öğrenci olmak çok daha zordur.
Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Çünkü zamanın çoğu işte yolda geçiyor.
Evet.
Belki ama İstanbul'da böyle bir bölüm okusanız sürekli her gün ulaşımı düşünmekten.
Doğru.
<laughs> Çünkü burada insanlar bu bölümü okumadan bile her gün
<laughs>
Evet.
o ulaşımı mutlaka bir düşünüyor.
Evet.
Buraya nasıl bir çözüm <laughs> bulunabilir ya da daha hızlı evime nasıl
Evet.
Evet.
O yüzden de hayatın içinden bir bölüm aslında.
ulaşabilirim gibi. Evet, çok hayatın içinden hakikaten siz mesela şimdi e, feribotla geldiniz.
Evet.
Evet.
Gelirken birçok şey düşünmüşsünüzdür eminim
Evet. Evet.
Tabii ki.
<laughs> mesleğinize dair. Hakikaten güzel, keyifli de bir bölüm.
Evet.
Hayatın içinden olması güzel.
Evet.
Hayatı sonuçta sürekli sorguluyorsunuz. Bir şeyler daha...
Her an uygulama yapabiliyoruz aslında.
Evet, değil mi?
Evet. Yeni fikirler.
Her yer sizin proje alanınız gibi.
Evet.
Evet.
Çok çok keyifli bir bölüm gözüküyor hakikaten. Yani Yalova da güzel bir yer, dediğiniz gibi küçük bir şehir ama yaşamak ve öğrenciliğin güzel olması çok keyifli.
Evet.
Peki son olarak e, size Üniversite T V'yi sormak istiyorum. Üniversite T V ile ilgili görüşlerinizi alacağım.
Öncelikle geldiğimizde çok sıcak karşılandık. Ee, içeriklerinizi de incelediğimizde bizi çok mutlu etti. Çünkü biz üniversite öğrencisiyiz. Ben lisedeyken böyle bir, e, kanalı bilmiyordum. Hani keşke bilseydim. Çok daha belki fikirlerimi değiştirebilecek şeyler öğrenirdim. Ee, güzel, samimi bir kanal ve bizim, yani biz buraya konuk olduğumuz için çok mutluyuz. Kendimizi bölümümüzde daha rahat ifade edebildik aslında.
Biz de çok mutlu olduk geldiğiniz için. Sevgili Şevval, senden de dinlemek isteriz.
Ee, dediklerine katılıyorum Selin'in. Gerçekten, e, hem üniversite öğrencilerinin burada neler yaptığını görüyoruz. Çünkü evet, sosyal medya çok büyük bir yer. Ama biz buraya katılan her bölümü tanımıyorduk. Biz de sizin bize davetinizden dolayı birçok araştırma yaptık. Gerçekten, e, birçok üniversitede çok farklı kulüplerin olduğunu ve ne-, çok güzel işler başardıklarını gördük. Gerçekten sizin yani bu işleri yapıyor olmanız ve birçok insana ulaşıyor olmanız çok değerli.
Evet.
Biz e, üniversite kulübün programında farklı kulüpleri ağırlamaya devam ediyoruz aslında. E, üniversite kulübün programında farklı kulüpler, mesela Ulaştırma Mühendisliği, evet on yıldır var ama Ulaştırma Mühendisliği Kulübü şu an teksiniz.
Evet.
Yani bizim de bu zamana kadar <laughs> yaptığımız Ulaştırma Mühendisliği Kulübü olarak tek programımız oldu. Muhtemelen de tek kalacak bu bölüm açılmazsa <laughs> başka üniversitelerde. E, farklı bölümleri tanımaları arkadaşların çok değerli.
Evet.
Çünkü sizlerin de aynı şekilde diğer üniversitelerin, evet sosyal medyadan görüldüğü gibi olmuyor her şey. Sizlerin dilinden, birinci kişilerin dilinden dinlemek çok daha farklı oluyor. O yüzden farklı üniversiteleri tanımanız, farklı üniversitelerin içindeki kulüp çalışmaları nasıl olduğunu görmeniz aslında çok çok kıymetli oluyor. Birbirinize aslında örnek oluyorsunuz. E, bu anlamda siz de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, dilinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok da güzel anlattınız. Hem üniversitenizi, hem bölümünüzü, hem de kulübünüzü. Ben hepsini bir paket olarak sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü sadece kulübü konuşmadık. Bugün bölümü de farklı bir bölüm olduğu için konuştuk ve Yalova'dan geldiğiniz için orayı da atlamak istemedim. Üniversitenizde konuşmak istedim. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. E, ayağınıza sağlık. Bir sonraki programımızda inşallah daha kalabalık ekibinizle ya da Yalova'da da yapmak isteriz.
Umarım. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun oluruz bunun için de.
Davetiniz için çok sağ olun.
Evet. Çok teşekkür ederiz yayınınız.
Bize teşekkür ederiz. Peki izninizle ben programın sonuna geldim. Programı bitiriyorum. Bugün Öğrenci Kulübü'nün programının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.